Merhabalar arkadaşlar hepinize. Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hocam bunlar çıkar mı? TYT, AYT tarih genel tekrarlarına devam ediyoruz. İslamiyet öncesi kültür ve medeniyet kısmında artık son videomuza geldik. Din ve inanış kısmıyla artık mevzuyu kapatacağız. Ondan sonrası artık Orta Çağ'dır, İslam tarihidir, Türk İslam tarihidir diye gidecek. Bu şekilde devam edeceğiz yani kısa kısa tekrarlarımızı yapmaya ama artık İslamiyet öncesi kısmını sizlerle beraber noktalıyoruz. Sözü fazla uzatmadan din ve inanış kısmıyla başlayalım. Evet, şimdi Türkler tarih boyunca hangi dinlere benimsediler, hangi dinlere mensup oldular? Tabii ki de İslam öncesinde en yaygın olan gök tanrı diniydi. Daha sonra şamanizme inananlar da oldu. Budizmi kabul edenler de oldu. Maniheizmi kabul edenler de oldu. Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet dinine mensup olan Türk toplulukları oldu. Şurada Budizmle alakalı söylemek istediğim bir şey var. Mesela halk tarafından tepki çeken bir hükümdar var. Budizmi kabul etmek istediği için halkın tepki gösterdiği hükümdar burada Tapo Kağan. İkinci Köktürk hükümdarı Tapo Kağan. Daha önce soru olarak gelmiş bir yerdir bu. Bir daha karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda Budizm kabul etme isteği kurultayda reddedilen de Bilge Kağan. Budizmle alakalı iki tane önemli notumuz var. Çok dikkat edin. Kurultayda reddedildi diyoruz. Kurultayda reddedilen de Bilge Kağan. Budistleşme isteği reddedildi. Bilge Kağan. Bu iki notu unutmamak gerekiyor. Peki Maniheizmi benimseyen Türk devleti kimdi? Maniheizmi benimseyen de burada Uygurlardı. Uygurlarda Büyük Kağan bu dini resmi din haline getirdi. Daha sonra zaten Uygurların bütün yaşantısı değişti. Musevilik deyince akla da sadece bir Türk devleti geliyor zaten. Benimseyen tek bir Türk devleti var. Onun da yönetici zümresi benimsemiştir bu işi. Hazarlardır. O da geriye kalan zaten İslamiyet geniş manada Oğuzların da İslamiyet'i kabul etmesiyle beraber bütün Türk toplulukları arasında hemen hemen yayıldı diyebiliriz. Tabii istisnaları da var. Böyle bütün demek de yanlış olur. Yani dini anlayış konusunda bu dinler var. Bu dini benimseyen devletler de bunlardır. Dinlerle alakalı çıkacak sorular da bunlardır diyoruz. Siz bir ekran görüntüsü alırsınız. Benim burayı temizlemem icap ediyor şimdilik. Evet.
Şimdi din kısmı böyleydi. Bir de bu işin inanış kısmı var. Bakın inanışlar da bunlardır. İnanışlardan da soru gelebilir. Bir kere Türklerde atalar kültü dediğimiz bir inanış var. Mezar ziyaretidir bu arkadaşlar. Yani ataların ruhuna saygı duyulur. Mezarına saygı duyulur. Atalar kültü diye karşımıza çıkar. Bu kült inanç demektir zaten. Yer, su ve gök inancı vardır ki zaten bakın gök tanrı anlayışından da anlayabilirsiniz. Yani Türkler yere, suya ve göğe büyük bir anlam yüklemiştir ve buna inanmışlardır. Doğalar kültü vardır. Doğalar kültünde de arkadaşlar doğadaki ırmaktır, nehirdir, dağdır. Yani doğal herhangi bir unsura böyle bir anlam yüklenir. Yani ona böyle bir inanılır. Tamam mı? Doğalar kültü bu manaya geliyor. Yani bazı dağların, nehirlerin, bazı yeryüzü şekillerinin ruhu olduğuna inanılır doğalar kültünde. Totemizmde diğer bir ismiyle ongunluktur. Burada da bazı bitki ve hayvanların ruhu olduğuna inanılır arkadaşlar. Unutmamak lazım. Bazı bitki ve hayvanların ruhu olduğuna inanılıyor totemizmde. Geçmiş yıllarda ÖSYM'nin bununla alakalı soruları var. Yani sorulabilir. Dikkat edin. Doğalar kültü içinde ne demiştik? Bazı böyle doğal unsurların ruhu olduğuna inanılıyor. Veyahut da doğal unsurlar kutsal kabul ediliyor. Böyle nehirdir, dağdır. Tamam mı? Kabul edilir. Bu inanışları da böyle birer cümleyle bilmekte fayda var. Ongun diye bir kavram çıkarsa karşımıza ongun totem demektir arkadaşlar. Tamam mı? Gelelim dini kavramlara. Veyahut da öncelikle bir gök tanrı dininden bahsedelim. Gök tanrı dini nasıl bir dindir? Türkler arasında genel yaygın olan bir din. Bir kere tek tanrılı bir din arkadaşlar. Bu manada İslamiyet'e yakın. Yani Türklerin İslam'ı benimsemesini kolaylaştıran bir din. Gök tanrı dininde baktığınız zaman Tamu cehennem, uçmağa cennet. Yani cennet ve cehennem kavramlarının olduğunu görüyoruz. O zaman gök tanrı dininde ahiret inancı var. Hocam ahiret inancına ne kanıt olur? Bakın kurgan adını verdiğimiz mezarlar ahiret inancına kanıt olur arkadaşlar. Şöyle A yazıp yanına bir tik işareti atayım, siz buradan anlayın. Ahiret inancına kurganlar kanıt olur. Başka ne kanıt olur? Bakın şuraya da yazalım. Kurgan dedik. Balbal kanıt olur. Hocam balbal nedir? Arkadaşım balbal bildiğin mezar taşı gibi bir şeydir. Kişi ne kadar düşman öldürdüyse o sayıda başına böyle küçük küçük heykelcikler dikilir. Ne kadar heykel dikildiyse de o kadar sayıda insanın ahirette o insana hizmet edeceğine inanır. Yani bu manada balbalı gördüğünüz zaman ahiret inancına yine kanıt olur balbal. Çünkü o kadar sayıda insanın öbür dünyada ona hizmet edeceğine inanılıyor. Peki bu insanların ardından bir cenaze töreni yapılıyor mu? Evet.
Fakat cenaze merasimi, cenaze töreni ahiret inancına kanıt olamaz. Şimdi diyeceksiniz ki niye? Çünkü ahiret inancına sahip olmayan toplumlarda da cenaze töreni var. Yani cesedi yakan adam da cenaze töreni düzenliyor. Ama bak cesedi yaktığı için o adamda şey yok, ahiret inancı yok. Anlatabiliyor muyum? Yani cenaze töreni ahiret inancına bir kanıt olamaz. Fakat kurgan yani mezar veyahut da onun başına dikilen balballar ahiret inancına kanıttır. Yine ölülerin atıyla, eşyalarıyla beraber gömülmesi ahiret inancına kanıttır. Bunlara dikkat etmek lazım. Peki din adamlarına verilen isim nedir İslam öncesi Türklerde? Kam, şaman veyahut da baksı. Bunlar din adamı veyahut da büyücü olarak görülür arkadaşlar. Dediğimiz gibi ayrıcalıklı bir sınıf değildir. Türklerde ayrıcalıklı bir ruhban sınıfı yoktur arkadaşlar. Türklerde eşitlikçi bir toplum anlayışı var. Din adamları ayrıcalıklı bir konumda değiller. Tamam mı? Buna dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra geriye hangi kavramlarımız kalıyor? Kült kavramı kalıyor. Atalar kültünde de gördük. Kült inanç demek arkadaşlar. Tin de can ve ruh manasına geliyor. Din ve inanış kısmında da dikkat etmeniz gereken kavramlar bu kavramlardır. İslamiyet öncesi ünitesini bitirmiş olduk. Hem siyasi tarihiyle hem de kültür medeniyetiyle umarım size fayda sağlayacaktır. Bir sonraki ünitemizde Orta Çağ tarihinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.